Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'nin hazırladığı haftalık yorumlara hoş geldiniz. Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. 6-12 Ekim haftasına hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, tutulma haftasındayız. 7 Ekim'de Ay Koç burcuna geçecek. 8 Ekim'de öğleden sonra 13.50'de 15 derece Koç burcunda dolunay ve ay tutulması meydana geliyor. Bu tutulmada Güneş-Uranüs karşıtlığı var. Venüs-Plüton karesi var. Bunun yanı sıra Mars-Jüpiter arasında bir üçgen açı var. Enerjisi oldukça yüksek bir tutulma, güçlü değişim, dönüşüm enerjileri ortaya çıkarabilir. Sizin için daha çok yaşamınızdaki maddi konular ve paylaşımlara dikkat çekiyor. Hisseli paralar, ortaklıklarınız, ilişkilerinizle ilgili konular biraz daha gündemde. Bazı güçlü dönüşümler, başlangıçlar yaşayabilirsiniz. Maddi durumunuzu etkileyecek gelişmeler olabilir. Bu hafta içerisinde Merkür Retrosu da devam edecek ve Terazi burcuna doğru gerileyecek 10 Ekim'den itibaren 25 Ekim'e kadar Merkür Retrosu devam ediyor. Özellikle parayla ilgili bazı hesaplarınızı gözden geçirebilirsiniz, düzenlemeler yapabilirsiniz. Daha önceden başlamış bazı işbirlikleri ve ortaklıkları aslında bir test etme dönemi de olabilir bu süreç. Terazi burcu ilişkileri temsil ettiği için çünkü önemli gelişmeler, hatta sürpriz fırsatlar da karşınıza çıkabilir. Yeni bir girişim, yeni bir imza atmak ya da bir parayla ilgili yeni bir anlaşma yapmak için Merkür'ün düzelmesini beklemek tabii ki daha doğru olacaktır. Ancak daha önceden başlamış işleriniz olabilir. Daha önceden üzerinde çalıştığınız girişimler olabilir. Bunları devam ettirebilirsiniz. Eksiklerinizi tamamlayabilirsiniz sevgili Başaklar. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen hazırladığımız günlük videoları da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.